Evet, herkese selamlar.
Evet.
Sonunda beklediğiniz o ev turu için kamerayı başlattık. Başlattık.
Başlattık. Ev turu başladı.
Başlattık. Evimizi niye bu zamana kadar çekemedik? Çünkü eksiklerimiz vardı. Hala var ama sizler için evimizi göstermek istiyoruz.
Hala var.
Şu anda mutfağımızdayız. Ve Çağancığım kamerayı alırsa e, gezdirerekten bir, bir kameramana da ihtiyacımız var sanki.
Evet, başlayacağız.
Ama olsun. Biz kendimiz hallederiz. Hemen çık çık çık. Başlıyoruz. Mutfağımız arkadaşlar. E, sizlere daha önce şöyle parça parça göstermiştik ama şu an tam anlamıyla gösteriyoruz. Şöyle bir L mutfağımız var. Ee, en önemlisi bizi bu evde cezbeden ada mutfak. Şöyle bir gösterelim Çağancığım. Bütün kahvaltılarımızı, yemeklerimizi hepsini bu masa etrafında yapıyoruz genelde. Böyleli bir mutfaktayız. Aslında, aslında bu mutfak e, oturma odasıyla birleştirilmiş durumda. Biz oturma odasını ayrıca kullanmıyoruz. Bir arada böyle Amerikan mutfak tarzında bir yer yapılmış. O şekilde değerlendirdik. Burada bu raflar vardı biliyorsunuz ve benim daha öncesinde salonumda kullandığım aksesuarlarımı ben buraya yerleştirdim. Çünkü henüz T V ünitesi yapamadığımız için az sonra onu da göstereceğiz size. Ee, burada değerlendirdim. İleride buraya başka aksesuarlar düşünebilirim. Şurada şöyle bir dolabımız var. Bu dolabımız aslında balkon tarafından açılıyor. E, hatta buradan da açılıyor bu kısım. Ama alt kısım balkon tarafından açılıyor. Aynı desende görmüş olduğunuz lazer kesim perdemiz de burada.
Şöyle manzaramızı da çekelim.
Evet, manzaramız, <laughs> yol, yol manzaramız. Deniz manzarasından yol manzarasına diye e, böyle bir geçiş yapabiliriz.
Dere.
Benim en sevdiğim mutfakta tabii ki kahve köşem, asıl fincanlarımın bulunduğu e, ve kahve makinem burada. Tabii Çağancığım balkonda özel bir e, şey düşünüyor. Onu yine gösteririm size. Böyle bir alan, ocağımız ve davlumbazımız. Aslında ben bu alanda oturmayı çok seviyorum. Çünkü bu alan bizim en böyle refaha erdiğimiz, feraha <laughs> erdiğimiz yer.
Feraha.
Refah Partisi. Eski bir parti, siyasetle alakamız yok. Şimdi bu televizyon buraya böyle emaneten koyduk ama burada duvarda çivi izi falan vardı.
Cuk.
Boyamadık. Ne kadar da şeyiz böyle. Neyse şimdi çalışmıyor ama çalışan böyle daha büyük bir televizyon düşünüyoruz. Ta yıllardır benimle olan tablolarım buraya cuk oturmadım arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Bence köşeyle beraber bütünleşti. Burada oturuyoruz böyle. Özellikle Çağan oturuyor diyeceğim ama Çağan eve gelmediği için pek oturamıyor. <laughs> Neyse buradan sonra inşallah. Ay nefes nefese kaldım, çok konuşuyorum. Ne? Şimdi şöyle bir balkon bölümüne geçelim. Burada bir balkon takımımız var. Gördüğünüz gibi şöyle. Balkon takımımız çok güzel. Hemen oturayım sizin için. Şöyle yol manzarası izliyorum buradan. Bakıyorum. Harika Ayaş yolu. Şimdi arkadaşlar bu kısımda da klimamız var. Çünkü burası İnanılmaz soğuk ve sıcak olan bir yer. Şimdi gelelim asıl konuya. İnfüzör aynamı da buraya koymuşum ama şu kapı var ya, bizi bitirdi. Bu ay gelen doğalgazı tahminlere, yorumlara yazmanızı rica ediyorum. üç artı bir bir ev. Yani sizce kaç para doğalgaz gelmiş olabilir? on günde başımıza gelenleri bir duysanız bizim acilen bu kapıyı kapattırmamız lazım diye düşünüyorum. Çağancığım sen ne diyorsun?
Bence de.
Bence de öyle. Şimdi diğer odalara doğru geçiyoruz. Hep beraber. Evet, evimizin en sevdiğimiz köşelerinden birindeyiz. Şu anda antre dediğimiz giriş kısmındayız. Bu halıları biliyorsunuz ki yeni aldım. Bu halı ve şu halıyı şurada aynısının parçasının devamı var. Ee, burası vestiyer bölümü, bizim vestiyer bölümümüz. Aslında şu kısım vestiyer ama burası vestiyer değil. Orayı da şöyle bir gösterelim. Burası aslında çamaşır odası, çamaşırlarımız var. Hemen kapatıyoruz ki <laughs> çamaşırlarımız var. O kısmı bu şekilde değerlendiriyoruz. Tümden bir görüntü olması açısından bizim için önemli. Biliyorsunuz ki geçen gün şu tabloları
Sen de böyle geç yanına.
yapıp boyamıştık. Gri ile pembenin uyumuna da bayılırım bu arada. Nasıl olmuş? Hemen onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben bayıldım. Tek bir kusurumuz var. O da biraz e, silikonları ben silmeden acelecilik işte. Onu da boyayı vermişim. Bu şekilde bir girişimiz var. Çağancığım kendini doğru da tutabilirsin. <laughs> Ben de seni çekeyim. Şöyle. Kapıyı da sen tanıt.
Burası kapı. Kapıdan böyle girilir.
<laughs>
İçeri girdik.
Bir şey söyleyeceğim.
Hoş bulduk.
Avizemiz nasıl? Avizemiz. Onu da yeni almıştık biliyorsunuz.
Evet.
Bu ev için özel aldığımız şeylerden bir tanesi ve ta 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 tam salonumuza giriyoruz. Giriş yapmış bulunmaktayız. Hemen ışıklarımızı yakalım. Evet, salonumuz aslında eski salonumuzun aynısı. Gördüğünüz gibi şöyle bir genel görüntü yapabiliriz.
Işıkları kapatsana.
Salon aynı, sadece e, avize aldık buraya biliyorsunuz. Şu anda bir de bu ayna bizim eski evimizde olan bir ayna tipiydi. Biraz daha genişinden bu eve yaptırdık. Memnunuz. Aynamızdan da çok memnunuz. Onun dışında <laughs> yerde çocukların sandalye izi kalmış. Onu hemen yok ettim, gördünüz mü? Şimdi şu kısım, şu kısım bizim T V ünitesi yaptırmayı düşündüğümüz kısım. Lakin şu an paramız olmadığı için onu da yaptıramıyoruz. Bak şöyle tümden bir T V ünitesi düşünün. Burada nişler, arkaya bir paneller falan derken güzel olacağını düşünüyorum. Şu kısma, şu kısma buraya biraz renk katmamız lazım. Fikirlerinizi siz de yazın lütfen bize. Ben şöyle yeşil böyle yüksek bir ağaç düşünüyorum. Şuraya da, şuraya da renkli bir tablo düşünüyorum. Böyle uzunlamasına turunculu, morlu falan bir tablo güzel olur. Şuraya da bir yeşil ağaç güzel olur diye düşünüyorum. Çağancığım, sen de buradasın değil mi?
Bence de. Buradayım.
Beni tripod çekmiyor değil mi? Sen de buradasın. Lütfen kendini göster diye buradan geçiyorum.
Buradayım.
Böyle bir salon. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi önemli bir yere geçiyoruz. Lütfen gelin.
Burası bizim evimizin banyosu. Misafir banyosu. Tabii ki burada size göstermek istediğim, aylardır bu espriyi yapmak için beklediğim hamam tası gümüşten, yeni gelmiş o işten, beni beni nokta noktaya alıştıran <laughs> senin darını enişten, ya lelli ya lalla.
Enişten.
Tamam tası da gümüşten, nanananak yeni çıkmış o işten. Beni beni bu işe alıştıran, seni ya enişten yar ellim ya Allah. Doku dokumacı kızlar yar ellim ya Allah.
Burada bir hamam var. Böyle hamamımsı daha doğrusu bir duş var. Burayı daha henüz kullanmak nasip olmadı, <laughs> öyle söyleyeyim. Burası da bizim ebeveyn banyomuz bu şekilde. Pardon, ebeveyn banyomuz değil, normal banyo.
Değil, normal banyo lütfen.
Gelelim çocukların odasına. Aslında kanayan yaramız burası. Çocukların odası istediğimizden bir tık küçük. Ee, şöyle söyleyeyim, aslında ayrı ayrı odalar istiyorduk ama aslında tek odaya düştüklerinden ben memnunum.
Ben de memnunum.
Çağancığım, sen de memnunsun.
Ben de memnunum. İyi ki tek oda oldu.
Çünkü ileride ben şöyle düşünüyorum. Çocuklar ergenlik çağına girdiğinde vesaire bence ayrı ayrı olmalarındansa böyle yalnız düşüncelere bulaşmalarındansa birlikte olmaları daha iyi düşündüm. Burada bir çalışma masamız var. Aslında bunun üstü vardı eski evimizde, hatırlayanlar varsa. Ee, onu söktük üzerinden çünkü buraya bir karartı yapıyordu. Böyle kullanıyoruz. Şurada da şöyle bir dolabımız, vestiyerimiz var. Aslında biz burayı emaneten yerleştirdik. Çocukların odasını da yenilemek istiyorum. Buraya özgü şöyle şuraya bir baza, şuraya bir baza. Bütün dolaplar dışarıya, balkona düşünüyorum. Sadece çalışma masası ve baza düşünüyorum. Burada dolap olmazsa çocuklar çok daha rahat sığarlar ama bunun için de bizim biraz zamana ihtiyacımız var.
Biraz da balkonu gösterelim.
Balkonda gösterebilirsin. Şöyle. Ah şu <laughs> şu öbür evden getirdiğim perdem. İlla da bunu buraya asacağım diye biliyorsunuz başıma gelmeyen kalmadı. Ee, yok storu takmak için o kadar para alınır mı falan dediniz ama sırf takmaya almadılar bu parayı biliyorsunuz. Böyle bir şeydi işte. Bakın. Bu şekilde bir sorun vardı öbür evde. Kıyamadım ayol, kıyamadım.
Dur kapatma, dur. Şuraya da bir manzara çekeyim.
Evet, çek. Böyle. Bu şekilde bir manzaramız var burada da. İyice evi işalayacaksın. Kapat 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 kapat.
Evet. Devam ediyoruz.
Evet, devam ediyorum. Çocuk odası bu şekilde. Geliyoruz evimizin son odasına. Bizim yaşam alanımız. Aa, terlikler. Olmaz Çağan. Evet, şimdi geldik evimizin yatak odasına. Burası bizim yıllardır kullandığımız odamız. Ee, yaklaşık on bir yıl mı oldu evleneli? on bir yılın içerisindeyiz. Aynı e, mobilya takımını kullanıyoruz. Burada bir farklılık yok. Standart bir oda gördüğünüz gibi. Sadece şurada bir giyinme kısmı var. Giyinme odası bölümü var. Böyle burası vardı zaten.
Bu şekilde bir... Evet, bu kısımda da bizim ebeveyn banyosu dediğimiz gündelik hayatta en çok kullandığımız kısım olan burası var. Tabii ki burayı en çok kim <laughs> kullanıyor tahmin edebilirsiniz.
Ben.
Yani e, Çağan'ı aradığımızda ya evde değildir, evdeyse de buralarda bir yerde olabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, evimizi size bu şekilde göstermiş olduk. Tabii ki çok şaşalı bir lüks hayatımız yok. Gördüğünüz gibi sizler gibi sıradan bir hayatımız var.
Evet.
Ee, sizleri çok seviyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Önerileriniz varsa şuraya şunu yapabilirsin, buraya bunu yapabilirsin gibi bunların hepsini de okuyacağız, dikkatle dinleyeceğiz. Sizleri seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Önerilerinizi bekliyoruz.
Bu videoyu bekleyenler için ev turunu gönderdik.